Yeni bir ETS2 videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün DAF XG Plus modifiyesi yapıyoruz. Bu araç için güzel bir addonsumuz var. Bunu yapan Blade 1974. Maşallah abimiz bütün araçlar için neredeyse mega mod tarzında modlar yapıyor. Bunun da eklentileri çok güzel. Yine sadece bunu kullanarak ve birkaç tane ışık paketi kullanarak güzel bir modifiye yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bunun yanı sıra 3-4 tane daha modumuz var ve bunların hepsi de DLC'siz. Şu an hiçbir DLC kullanmıyorum. Sadece bu aracın DLC'sini kullanıyorum. Ve bu DLC de ücretsiz bildiğiniz gibi. Yani DLC'ye sahip olmanız gerekmiyor bu modifiyeyi yapabilmek için. Sadece açıklamada verdiğim linkleri kullanarak siz de modifiye yapabilirsiniz. Hemen hatırlatmalarımı yaparak modifiyeye başlamak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim diyerek hemen modifiyeye geçiyorum. Şimdi burada iki seçeneğimiz var. XG ve XG Plus diye. Ben arabayı alırken şurada bir sorun oldu. Onu da bilmiyorum neden. Şimdi düzelteceğiz zaten onu. Sonra iki tane seçeneğimiz var dedik. XG Plus seçtik ve sonra karşımıza şasi seçenekleri geliyor. Bu yine Blade 1974'ün yapmış olduğu, zaten burada da ismi yazıyor. Şasi eklentileri. Buradan biz low deck seçeceğiz. Biliyorsunuz low deck severiz. Faça olacak bu aracımız. Faça hale getireceğiz. Elimizden geldiğince bakalım nasıl olacak. Şöyle uzun low deck'i seçelim. Uzun şöyle değil mi? Aynen. Zaten böyleydi değil mi? Aynen böyleydi. Daha sonra motor seçeneğiyle uğraşmıyoruz. 530 beygir kalıyor. Buradan şanzıman 12 vites. İçeride iki seçeneğimiz var. Şöyle ahşap olan, bir de düz olan var. Ahşap olan güzel. Koltuğumuz da değişiyormuş bu arada. Arkada bir şey, şurası değişiyor. Bunlar güzel. Aracımızı gri yapmak istiyorum. Şu renk çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Yani benim hoşuma gitti. Şöyle mi öyle mi? Bakalım. İkisi de aynı hemen hemen. Yo, şu daha güzel duruyor. Bu gri yapacağım ve kromlu yapacağım. Biraz krom eklenti ekleyeceğim. Şöyle en alttan başlayalım. Güzel güzel. Bakalım neler varmış. Şöyle ben hepsini tanıtayım bunların. Böyle seçeneklerimiz var. Şöyle var, böyle var. Böyle bir seçeneğimiz var. Biz basık şasi seçtik mi? Şu an kafa gitti benim. Tamam, low deck seçmişiz. Sonra buradan boyalı paint yellow, şuraları sarı yapıyor. Şunu seçmedik, bir saniye pardon. Kafa gitti benim iyice. Şöyle.
Güzel. Burayı da şey yapacağız. Ne onun adı? Döşeyeceğiz. Şurasını sarı yapalım yine. Sonracığıma şuraya komple bakın. Şöyle bir krom seçeneklerini yapmak istiyorum. Güzel duruyor bunlar. Ama şurasını da boyalı yapmak istiyorum. Şöyle boyalı artı krom olsun istiyorum. Şu şekilde. Böyle güzel. Abimiz buradan güzel seçenekler sunmuş. Böyle kırmızı, bu yanıyor bu arada. Seçelim. Buradan herhangi bir şey seçmiyoruz. Çünkü yukarıyı seçtik. Yukarıyı seçtiğimiz için gerek yok. Zaten buradan hepsini seçmiş oluyoruz. Şuradan aero şeyleri var. Çıkaralım bir, nasıl gözüküyor. Takınca da güzel oluyor. Böyle kalsın. Buradan şöyle demirlerimiz var. Ama bunu takalım mı? Bir saniye. Şunu bir değiştirelim de ona göre bakalım. Şöyle. Aynen. Yo, bu demir çok iyi durmadı. Yani gözüme hoş gözükmedi. Sonracığıma şuraya geçelim. Bunu da takmayacağım. Şurası şöyle kalsın. Şimdi burada yine bildiğimiz şeyler var. Bunlar aracın içinde geliyor sanırım. Benim derecelerim kapalı. Burada maşallah yazısı ya da şöyle AFG yazısını koyalım. AFG dursun. Sonracığıma burada bir şey kaldı mı başka? Burada kalmadı. Şuraya geçelim. İşte benim en çok beğendiğim şeylerden bunlar. Güneş siperleri. Bitiyorum güneş siperlerine. Böyle güzel seçeneklerimiz var güneş siperlerinde. Şöyle oraya led döşeyebilirsiniz. Ama ben şunu takacağım. Şunu. Şunu. Buna bayılıyorum ya. Ayna da olmadı gibi ama kalsın. Şimdi şurayı değiştireceğiz. Şöyle krom sarı var. Krom düz var. Boyalı var. Boyalı sarı var. Boyalı düz var yine. Bu özelmiş. Ama ben şunu takacağım. Yukarıya bak şimdi, bu çok güzel. Bu seçeneği tavsiye ederim. Şuna bak. Şu aynayı bir değiştirelim, ondan sonra yapalım onu. Şöyle boyalı yapacağım. Boyalı plastik değil, komple boyalı. Orayı da döşeyeceğiz. Şöyle var, böyle var. Şimdi şununla şunun farkı ne? Bunu yapacağım. Şuralara da dizeriz şimdi. Işık. Şöyle burada Şurada ne seçeneğimiz var? Buraya da bakalım. Biraz hızlı olmak istiyorum. Farkına varmışsınızdır zaten. Şöyle Chrome seçeneğini seçelim. Hızlı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Oval varmış. Hangisi güzel duruyor? Tipine göre takalım bunları. Rocket. Bunlar çok güzel ya. Çok açık duruyor şu an bu. Biraz daha içe duran var mı? Yok, hepsi açık duruyor. Biraz daha iyi gibi ama beğenemedim ya hiçbirini. Yeri hoş durmuyor gibi. Oraya da taktı mı? Neyse, bunların birini takalım artık. Şöyle uzunundan şunu takalım. Rocket 2 takacağız. Dur bakayım. Öyle tamam. Böyle dursun. Çıkayım, belki sonra sökerim ya. Bilmiyorum. Şimdi şuradan devam edelim. Buradan boyalı. Şuraya şey takacağız az sonra. Şöyle takalım hatta şimdiden. Böyle ışıklı mışıklı buralara ışık yerleştireceğiz az sonra. Şimdi burada egzoz takmayacağız ama göstereyim ben egzozları. Bu arada bu 1.40 versiyonu için çıkmış bir mod ama 1.42'yi de destekliyor şu an. 1.41 yazıyor üzerinde zaten de. Abimiz güncelleyince ben yenisini de ekleyeceğim buraya. Bu eskiyi kullanıyoruz şimdilik. Böyle şöyle bir seçenek var, böyle bir seçenek var, böyle var, böyle var. Burası da krom olsun. Şimdi şurada benden kaynaklı sanırım. Modlara da baktım, yerlerini de değiştirdim ama şurada bu demirde şeyler aktif olmuyor. Belki 1.41 olduğu içindir. Belki de bir modla çakışıyordur. Ama yerini falan değiştirdim. Düzeltemedim ben. Onu da abimize soracağım. Herhangi bir problem var mı yok mu diye. 1.42'ye güncellediğinde tekrar onu şey yaparız. Eğer güncellerse tekrar haber veririm o konuda. Şöyle, hatta burada da şey vardı seçeneği, o da gitmiş şimdi. Hemen onu da açayım bir saniye. Videoya geri döneyim. Burada çünkü arka şey seçeneği var. Hemen dönüyorum. Evet, sorunun birinin kaynağını buldum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buraya geldiğinizde bumper'lı seçtiğinizde ben şurada böyle görünüyor diye bunu seçmemiştim. Bunun sebebi de belliymiş. Şu şekilde yapıyoruz. Bunu seçtikten sonra buraya geliyoruz. Burada bakın seçenekler çıkıyor. Yani şunun low deck'ini değil low bumper'ını seçeceksiniz ki arkada bu stop lambalarının falan olduğu seçenek çıksın. Onun için. Ama şurayı çözemedim. Bunu soracağım. Neden öyle oluyor? Onun da vardır bir sebebi ama ben bulamadım onu.
Şöyle. Şuradaki seçenek ne? Şöyle. Burayı da şöyle yapacağız. Bunu seçeceğiz. Çünkü burada stop lambası çıkıyor yine. Bu şekilde seçmeniz gerekiyor. Böyle kalsın. Bu şeyle çok oynamayalım. Şimdi burada bir seçeneğimiz daha var. Yine şöyle isminizi falan getirebiliyorsunuz. Dur bir saniye. Şöyle dur. Burada bir şey seçeneği de vardı sanırım. Diğer arabada da olabilir. Ben karıştırmış olabilirim şu an. Tamam, sadece şeyler geliyor. Şöyle ben burayı bir değiştireyim. Heh. Benimki neredeydi? Şu. Bu şekilde burayı da seçiyorsunuz. Şurayı soracağım dediğim gibi şu kısmı. Bende bir hata olabilir. Ben yanlış yapmış olabilirim. Tamam. Şimdi buraları yaptık, oraları yaptık. Şuraya bir şey takmıyoruz. Burayı yaptık. Buraları döşeyeceğiz az sonra. Şöyle. Buradan lastiğimizi koyalım. Bunları da veriyorum zaten size. Şöyle yazılı, yanaklı bir lastik. Burayı da yaptık. Şu egzozu sökeceğim. Bu egzoz olmayacak. Egzozu söktüm. Şuraya da şöyle şurayı tutup buradan şöyle güzel yine krom ve ışık detayı ekleyebiliyorsunuz. Bakın bunlar ışık. Bunlar da krom detay. Şurada bir şeyimiz var. Bu şunun aynısı bu. Başka bir şeyimiz kaldı mı buralarda? Jant kapağımız kaldı. Buraya da şöyle bir güzel jant kapağı takalım. Yine abimizin yaptığı bir moddan. Şimdi buraya şöyle bir şey takabiliriz. Şunu takacağım ya bu defa. Ya da şunu takayım. Bunu takayım aynen. 07 bu. Arkaya pardon ya, lastiği değiştirdik. Şunu değiştireceğiz. Kafa gitti gece gece. Bunu takmayacağım. Bunun şeyini takacağım. Şundan olanını takacağım. Şu. Aynen. Bunları takmıştık zaten. Şimdi geldik şey işlemine. Canımız yanacak şimdi.
Şuraya. Şimdi Tuning All Truck Package vardı sanırım ışık paketi olarak. O herhalde DLC istiyor. O yüzden burada aktif edemedim, DLC'lerim kapalı olduğu için. O yüzden şunu kullanacağız. Boreman ledlerini. Yine ona da bir sonraki videoda DLC isteyip istemediğine değineceğim. Bunu döşeyeceğim abi. Birisi diyordu ki, birisi değil birkaç kişi diyordu. Abi her tarafına ışık döşe şu arabaların diyordu. Kırar mıyım ben sizi? Her tarafına ışık döşüyorum. Al. Al kardeşim al. Al sana ışık. Şimdi önüne döşeyemem her tarafına ışık. Şöyle döşerim önüne ancak. Çünkü önü biraz şey olur. Çok döşersek. Güzel görünmez. Güzel görünsün, çok döşeyelim. Öyle olsun. Heh. Buraya oldu. Şimdi şuraya takalım. Şuraya şey takacağım bu arada. Onu da göstereceğim birazdan. Şöyle bir takayım burayı. 50 KDA'dan iki tane şey takmadık mı şu aşağıya? Şöyle burayı da takalım. Burayı da burada takmadığımız şuralar var. Şuraya oluyorsa eğer Jetta'nın şunlarını takacağız. Bu oldu. Bir tane de buraya. Kardeşim hepsini aynı yön yapmışsın ya. Çıldırıyorum ha. Aşağı bakıyor. Bak şu, bunun bir de şeyi var. Şunu buraya taksak ne olacak? Çok merak ediyorum ya. Aşağı oluyor. Allah'ım çıldıracağım. Bunu karşıya takacağız. Şu tarafa. Tamam mı? Şunu bu tarafa. Bunları çözene kadar canım çıkıyor yemin ederim ya. Bu tarafa da şunu takacağız. Şu muydu o? Şu. Şuydu aynen tamam. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne var içinde. Şuralara da şey takalım. Boreman. Şöyle. Şuralara 50 KDA'dan şey takabiliyoruz mu ya? 50 KDA yok ki.
Yoksa tamam kalsın. Şimdi yukarıdan şey yapacağız. Şuralara ne var elimizde? Şunlar var. Bunları biliyorsunuz, veriyorum ben size. Takmadığımız bir tanesini takalım. Bunu yaptık herhalde. Bunları yaptık. Bunda far ışık yanmıyor. Bu sadece böyle gözüküyor sanırım. Son paylaştığım şey Scania'da bir tarafa şey takmayı unutmuşum bu arada. Ne onun adı? <laughs> Çok komik şu an. Bir tarafa ışık takmayı unutmuşum şu yan etekte. Arkadaşım bir tanesi yazmış. Eğer demiş o eteğe de ışık taksaydın güzel olacaktı ama takmadığın için kötü oldu, beğenmedim o yüzden çok kötü olmuş arabam falan filan demiş. Gerçekten güldüm. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Beni eleştirdiğin için. Unutabiliyorum arkadaşlar bazen. Yani sonuçta insanız. Hata yapabiliriz. Zaten bizi bilenler hatamızı affediyorlar, sağ olsunlar. Affetmeyenlerden de bilmiyorum artık nasıl düşünürlerse kendileri bilir. Evet. Şimdi bir saniye. Bu olmadı. 1.41'de şimdi buraya takamıyoruz o zaman. Neyse, bunu da o zaman takmayayım. Şurayı taktık. Bu tarafta böyle bir sıkıntımız var. Onu da sorarım. Benden kaynaklı da olabilir bu. 1.41 olduğu için de olabilir. Olabilir yani. Işıkların hepsini taktık buralara. Başka bir şey kaldı mı? Şurada vardı işte. Bunu da takamıyoruz. Başka bir ışığımız kaldı mı? Şu an için şu dafı değiştireyim bir ya. Şöyle takayım. Aynen böyle takayım. Böyle olsun. Bir yere daha ışık takacaktım gibi hissediyorum da hatırlayamadım nereye takacağımı. Başka da bir yer kalmadı herhalde. İçine geçelim. İçinde yine bir şey yapamıyoruz maalesef. Bu şuraya. He dur. Dışarıdan şunlara da bakalım. Bunlara bakmadım ben. DAF amblemleri var. Şöyle. XF değil. Şu şekilde. Şöyle ışıklı yapalım. Işıklıdır bunlar. DAF olsun burada. Şurada da yine ışıklı bir DAF olsun. Yine aynısından yapalım ya. Şöyle. Böyle olsun. Başka da bir şey kalmadı sanırım. İçeriye geçiyorum tekrar.
Bu dışarıydı. Buna bir şey yapmıyoruz. İçeride de şöyle yine backlight'ımız var. Şöyle bir Türk bayrağımız olsun. Bir de buraya şey yapalım. İç ambiyans aydınlatma. Şuraya ne yapalım? Buraya şey yapmayalım. Şöyle bir DAF koyalım içeriye. Bir tane var zaten seçeneğimiz. Buraya da bak bunlar da çıkmıyor. Muhtemelen bir tanesi bir engel oluyor ama bulamadım ben. Çok da uğraşamadım açık söylemek gerekirse. Böyle. Tamam. Siparişimizi onaylayalım. Çıkam dışarıya. Bakam şu arabaya nasıl olmuş. Sesimiz yok. Ses yüklemedim. Uygun bir ses bulabilirsem. Bu direksiyon niye bu kadar ağır ya? Kim demiş modern bir araca faça modifiye yapılmaz diye. Güzel. Kornayı beğendim. Mekana gidiyoruz. Şöyle duralım mekanda. Testlerimizi yapalım. Patlak çatlak bir şey var mı? Oş, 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 oş. Sinyallerimize bakıyoruz. Güzel yansıyor aşağıya. Bu tarafa bakıyoruz. Şu yerdeki yansımalar bitiriyor beni ya. İçi güzel. Şöyle bir de oy. Abi gelecek versiyonda artık perde falan bekliyoruz buna ya. Şu içeriye bu ışıkla beraber. Çok tatlı gözüküyor. Şu an efsane tatlı gözüküyor araba. Tekrar gündüz yapalım. Ve artık yavaştan vedaya geçelim arkadaşlar. Evet, bu da böyle gördüğünüz gibi DAF XG modifiyesiydi. Faça bir modifiyeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dur bir saniye, modları göstereyim ondan sonra. Modları göstereceğim demiştim. İyi unutmadım şu an. Başka unuttuğum bir şey varsa kusura bakmayın. Şöyle mod sıralamamıza bakalım.
Böyle 50 keda interior backlight. Şu an DLC'lerim kapalı, onu da göstereyim. Bu şekilde sıralamam. Çok az mod kullanıyorum. Bu kadar modla bu aracı istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tabi ekstra da yükleyebilirsiniz. O sizin elinizde olan bir şey. Şimdi bir de DLC'lere bakalım. 16 tane mod varmış içerisinde. DLC'lerimiz gördüğünüz gibi sadece haritalar mevcut. Başka da hiçbir mod açık değil diye biliyorum. Gene de bir bakayım, yanlış olmasın. Evet. XF Tuning Pack normalde DAF için olan, o da kapalı. Zaten o buna olmuyor sanırım ya. Hiçbir DLC'mde açık değil haritalar dışında. Bu şekilde DLC'siz bir modifiye seçeneği sunuluyor bize. Biz de size bunu gösterdik. Yani ben de size bunu gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.